Arkadaşlar bugün şimdi ChickenGun'da yeni silah aldım, iki tane, size de göstereyim. Bak şu. Bunu aldım bakın. Ya, görüyorsunuz. E, bir de bunu aldım arkadaşlar. Bir de bunu aldım. Ay ne yaptım ya? E, sonra bu vardı. Bu vardı. Bu var. Bu vardı. Ne almıştım? Arkadaşlar nerede? Bir dakika bir dakika. He, şurada. Arkadaşlar bunu aldım. Bu var mıydı? Vardı. Ay yoktu. Bu da yoktu. Bu da yoktu galiba. Evet yoktu. Bu vardı, bu vardı. Sonra bu vardı. Arkadaşlar yeni çanta aldım. Ay, bir dakika ne yapıyorum ben? E, bak şöyle yeni çanta aldım. Bak çantayı girin. Çantalar yeni geldi. Şu, şuna tıklayabilirsiniz. Oyunu bulabilirsiniz. Tıklayın şuna. yüz yirmi puan istiyor. Arkadaşlar. Ee, ben bunu aldım çanta bir de. Tavşanlı güzel tatlış bir şey. Motorlu. Bu da garip bir şey. Motorlu çanta mı olur ki? Bu da bu da benzer çantaya. Bu tam çanta olmuş ha. Bu ne? Nasıl? Arkadaşlar bakın şey gözükmüyor. Hani böyle kollarımızı takıyoruz ya, o gözükmüyor. Ve benim kaç puanım var? yüz doksan iki puanım var arkadaşlar. Bu yüz doksan iki. Bilmeyenler varsa bilen çoktur ama. Bak bir de cinsi geldi. Ben bende tavuk cinsi de var. Domuz cinsi. Para vermenize gerek yok. Direkt yani direkt alabiliyorsunuz. O yüzden ben ama ben böyle daha daha güzel gö- gözüküyor. Domuz hiç güzel değil değil mi ya? Değil mi? Bu gözlere bak benim. Gözler çok garip benim. Ee, şimdi ne yapayım? Bu tam pro yakışması gibi bir şey. Bu en küçük boyutu. Birazcık da en büyüğü bu. Bak benim şapkam. Bak bu da var. Benim şapkam sonlarda bir yerde. Ah benim şapkam. İşte benim şapkam bu. Ve şimdi oyuna başlayalım. Arkadaşlar pardon bu arada.
I live in a box.
Reklam çıktı. Al.
Arkadaşlar özür dilerim ama re- iyi reklam çıktı. Ee, reklam çıktı. Sesi birazcık kısayım. Yani ses o kadar da değilmiş. Evet arkadaşlar. Pardon, reklam çıktı. Ben çıkacağını bilmiyorum. Yani şu anda video yaparken bile reklam. Oğlum, ya ne yapıyor burada? Öldük. Annem arkamdaymış. Gagaya bak, kartal gibi. Oy. Ölüyoruz burada ya. Bırakın gidek ya. Baskın yapmışlar arkadaşlar. Ya buraya baskın yaptınız ama bir bırakmıyorsunuz ki. Adamı öldürüyoruz seni. Ölme, ölme, iki canım. Teyze, teyze bırak ben giderim. Terk etmeye gittim yani. Zor kurtuldum. Arkadaşlar uçaktan atlayayım mı? Uçaktan atlayayım mı? Ama bir şey olmuyor bak. Bir şey olmuyor. Huu. Oo. Uçaktan bomba. Nereye girdi uçak öyle ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Çok garip bir şey oldu orada. Vay! Uçak deliriyor. Uçak delirdi. Bir dakika. Uçak düşüyor. Bum. Bir dakika ben arkadaşlar ben uçaktan atlayacağım. Hop. Ay. Hadi bakayım. Bak şöyle bir şey yapacağım. Uçak gidiyor böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Vay. Arkadaşlar uçağın üstündeyim şu anda. Ah! Pervane bir şey yapmıyor. Düşüyor. O kadar da nasıl vurdu adam? Düşüyorum nasıl?
Oğlum senin canın gitmiyor mu ya? Gidiyormuş da. E adı ne bunun, dokuzdan kaplamış. Teyze beni de alsaydın ya. E, alım o arabaya büyük. O araba zaten büyük. Arkadaşlar ben şu silahımı alacağım. Bak sonra küfür etmeyin yani. Küfür yazmayın yorumlara. Ee, yeni neden yeni şeyler aldım biz siz demeyin. Yani özür dilerim. Bir dahaki sefer almam yani. Yani game, oyun bu oyunu iki yıldır oynuyorum yani galiba. Ay arkadaşlar, öyle bir hızla gidiyor. Oy uçtu. Aa bizim uçak. <laughs> Oy gitti. Uçak sipariş ettim. Direkt ışınlandı. Gidiyorum. Aa! Bir dakika ben şey alacağım şey. Yumruk. <laughs> Yumruk var. Yan dönüş. What? Oraya da bunu alacağım. Helikopterden bomba. Helikopter niye gelmedi? Sipariş ediyorum. Sipariş ediyorum Allah Allah. Oh geldi. Böyle bombalayacağım ha. Şimdi arkadaşlar bu ne reklam ya? Eh tamam. Bu ne reklam? Değil mi? Ay Allah. Delirdi. Aa, helikopter kontrolden çıktı. İndim. Helikopter yok oldu.
O ses nereden geliyor? Oğlum kamera yapmışlar ya. Çakallara bak. Nereden? Bir de kendisini pro sanıyor. O. Hop. Ayrılın. Bunun canı gitmiyor. Ben bunu nasıl öldür? Oha. Ben buradan kaçarım ya. Bu bizi öldürecek ya. Olmak sipariş ediyor. Ah öldüm ya. Ah! Bu ne abi ya? İsmine ne yapmış? Dövme yaptırmış. Kral Reis. <laughs> Abi, abi bu ne ya? Bir o, bir o öldürüyor, bir bu öldürüyor. Kaçamıyoruz ki. Keşke kaçsaydım ya. Arkadaşlar bu ne ya? Vuruyorum, vuruyorum. Canlar gitmiyor. Canlar gidiyor da. Ben bir kaçabilsem şuradan. Ya arkadaşlar kaçılmıyor buradan. Vallahi kaçılmıyor. Allah. Ya. Ya şu silahlardan nefret ediyorum. Bir vursalar öleceğim zaten yani. Bak, bak şuraya bakın. Ee, üstteki böyle kutular var ya renkli. Kırmızı, sarı, yeşil. İşte onlara bakın, canım orada. Kalp gözüküyor ya o canım. Bir canım kaldı, yarım bir de. Arkadaşlar e, şimdi ben sıkıldım bu arada. Hep öldü öldürdükleri için. Normalde sıkılmadım da hep öldürdükleri için sıkıldım yani. O öyle. Oy. Buraya hiç benzemiyor. Allah! Tek atan silahla geliyor. Kapa. Kapasana. Öleceğim. Arkadaşlar ölme. İnşallah iyidir diyeceğim de. O öleceğim burada.
Arkadaşlar ben bu videoyu izlerim. Siz izlediyseniz yazın yorumlara. Hep reklam mı ya? Bu ne abi? E. Tamam ya. Öldüm. Beni beni beni. Hep hep hep. Zaten ben değilim. Oy. Adam nereye girmiş arkadaşlar? Ben U F O'ya bineceğim. U F O. Aa! Aa! Başımızı şişirdiniz ha. Oy, oy nasıl vuruyorlar ya? Patates kızartması yaptılar arkadaşlar. Pat bir bir sonraki hızıyla gitseydim keşke. Alttan mermiliyorlar. Şuradan biniyor. Aa, şimdi vuramıyorlar. Oy. <laughs> Allah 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 Allah. <laughs> Ay, ne oldu ya? Abi. Arkadaşlar ya. Ben böyle yapmayayım yani. Çok fena. Bir tank gelsin. Tank istiyorum, tank. Tank dedik gelmiyor. Ne biçim siparişçi bunlar? Hiçbir şey getirmiyorsunuz. E e e e. E. Bir dakika baba.